Kanada'nın Montreal şehrinde haftalardır üniversite harçlarına yapılan zammı protesto eden öğrencilerin öfkesi, hükümetin protesto gösterilerini kısıtlayıcı yasal önlemler almasıyla birlikte daha da arttı. Gece geç saatlere kadar süren gösteriler zaman zaman şiddet olaylarına dönüştü. Yaklaşık 3 aydır süren gösterilerin son bulmaması üzerine eyalet hükümeti çıkardığı güvenlik yasasıyla 50 kişinin üzerindeki protesto gösterilerine zorunlu izin uygulaması getirdi. Öğrenciler yasa iptal edilmeden eylemlerine devam edecekleri mesajını verdi.
The first reason why this government should accept canceling before people got injured and even before people maybe die.
Bu olanlar yüzünden insanlar hayatını kaybetmeden önce hükümetin yasayı derhal iptal etmesi gerekiyor. Böyle bir olayın yaşanması üzücü olur ve hiç kimse de oralara gitmek istemez.
That would be dramatic. No one wants to go there.
Alors, à ceux qui frappaient à notre
Şubat ayı başında üniversite harçlarına getirdiği %80'lik zam kararından geri adım atmayan Quebec Eyalet Hükümeti yetkilileri, gösteriler sırasında da eylemcilerin maske takmasını yasaklayan ve para cezası getiren uygulamaların da arkasında olduğunu açıkladı. Bugün 100. gününü dolduran gösteriler Kanada tarihinde en uzun süren protesto gösterileri oldu.